Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Tasin. Tilke âyâtul Kur'âni ve kitâbin mubin. Huden ve büşrâ lil mu'minin. Ellezîne yukîmûne s-salâte ve yu'tûne z-zekâte ve hum bil âhireti hum yuqinûn. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, kıymetli dinleyenlerim, İmam Maturidi Hazretlerinin Tevilatül Kur'an'ını esas alarak zekat ayetlerini okumaya devam ediyoruz. Mekke döneminde gelen surelerdeki zekat ayetlerinden Neml suresi içinde bulunan zekat ifadesinin geçtiği ayeti kerimeyi inşallah bugün beraberce okuyacağız. Bildiğiniz gibi her dersimizin başında İmam Maturidi Hazretlerinin Tevîlâtül Kur'an isimli eserine başlarken bizlere hatırlattığı bir konuyu hatırlamak suretiyle sözlerimize başlıyoruz. Maturidi Hazretleri tefsir ve tevil arasındaki farkı bizlere hatırlatır. Kitabının başında şöyle buyurur: Tefsir, sahabe-i kiramın Kur'an-ı Kerim'i açıklamalarıdır. Tevil ise sahabe neslinden sonra gelen alimlerin Kur'an-ı Kerim üzerine yapmış oldukları yorumlardır. Zira bunu da gerekçelendirirken sahabe-i kiram efendilerimizin vahyin kaynağına şahit olduklarını, nerede, ne zaman ve kim hakkında geldiğini yakinen bildiklerini bizlere anlatır. Sonraki nesillerin böyle bir imkandan mahrum olmaları sebebiyle yapabilecekleri açıklamaların ancak tevil olarak nitelendirilebileceğini ifade eder. Neml Suresi, Neml Suresine baktığımızda Allahu Zülcelal bu Sure-i Celile'nin başında bizlere Tasin ifadesiyle, yani hurufu mukatta ifadesiyle sözleri başlatır. Gerçekten aynı minvalde devam eden Lokman Sure-i Celilesi'nin başına baktığımızda da aynı ayeti kerimelerle neredeyse karşılaştığımızın farkına varırız. Neml Sure-i Celilesi'nin başında Tasin, tilke ayatul Kur'ani ve kitabin mubin, huden ve büşra lil müminin ifadeleri vardır. Devamında Sonrasında gelecek olan Sure-i Celile'de de Lokman Sure-i Celilesine baktığımızda onun da başlangıcı yine hurufu mukattaa olan Elif, Lam, Mim ifadesiyle başlar. Burada da Elif, Lam, Mim tilke ayatul kitabil hakim huden ve rahmeten lil muhsinin. Ama hemen akabinde gelen ayeti kerime ellezine yukimune salate ve yu'tune zekate ve hum bil ahireti hum yuqinun. Aynı şekilde Neml suresinin de ayeti kerimesi ellezine yukimune salate ve yu'tune zekate ve hum bil ahireti hum yuqinun. Yani sure her iki surede hurufu mukatta ile başlıyor. Birincisinde Kur'an-ı Kerim'in özelliği anlatılıyor. Yani Neml suresinde bizlere seslenirken Allah Celle Celaluhu bu Kur'an-ı Kerim'in apaçık kitabın, Kur'an'ın ayetleridir. Apaçık kitabın, açıklayıcı kitabın ayetleridir buyuruluyor. Birinci surede müminlere bir hidayet ve müjdedir buyuruluyor. İkinci surede yani Lokman suresinde müminlere, muhsinlere hidayet ve rahmettir buyurulduktan sonra her iki ayeti kerimede, her iki suredeki اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ ifadesiyle başlayan ayeti kerimeler de aynı ayeti kerimeler olarak önümüzde duruyor. Bu itibarla Neml suresinin Neml suresinin dördüncü ayeti kerime, üçüncü ayeti kerimesi ile Lokman suresinin dördüncü ayeti kerimesini aynı ölçülerde Maturidi Hazretleri tevil etmiş, izah etmiş ve biz bu, bu noktadan bakınca Neml suresinde izah ettiğini bize hatırlatıyor. Lokman suresinde daha önce bunu izah ettim demek suretiyle yetiniyor. Yani Lokman suresindeki bu ayeti kerimeyi Neml suresindekiyle bütünleştirerek okunmuş kabul ediyoruz. Evet. Tasin tilke ayatul Kur'ani ve kitabin mübin. Tasin tilke işte bunlar ayatul Kur'ani, Kur'an'ın ayetleridir. Daha o kitabin mübin, gerçekleri, hakikati açıklayan kitabın ayetleridir. Hakikati açıklayan kitabın ayetleridir. Evet. Şimdi Sırasıyla konuyu izah edeceğiz. Kavluhu azze ve celle, Allahu Zülcelal'in şu sözüne gelince Tasin. Diyor ki İmam Maturidi Hazretleri, kad zekarna fî mâ tekaddeme. Daha önce geçen bölümlerde zikrettik. Neyi? Te'vilel hurufil mu'cemeti, kesik harflerin yorumunu zikrettik. Daha ve akavilen nasi fiha, ve ulemanın bu konudaki görüşlerini zikrettik. Daha neyi zikrettik? Ve kezalike, yine zikrettik neyi? El ayatil mezkureti, el ayatil mezkurete, zikredilen ayetlerin yorumunu ala ithriha, bu kesik harflerden sonra gelen ayetlerin yorumu hakkında ulemanın görüşlerini de zikrettik. Yani sadece ayet bu hurufu mukatta dediğimiz kesik harflerden oluşan sure başlarını zikretmedik. Onları takiben gelen ayetler hakkındaki yorumları da zikrettik. Bakara suresinin başında var, Yunus suresinde var ve Yusuf suresinde var. Bu konuda farklı yorumlar var biliyorsunuz. Ve kavluhu, şu söze gelince, o kitabin mubin. Kitabin mübin sözüne gelince, yahtemilu kavluhu mübin. Buradaki mübin sözü, sözü, mübin ifadesi şöyle yorumlanabilir. Ey beyinun vadihun, açık, açık, aşikar anlamında kullanılabilir. Lienne fi'le ebane, zira Arap dilindeki ebane kelimesi, yani dört harfli olan, if'al babından olan, yani rubai bablardan gelirse ebane kelimesi, kad yüsta'melu, bazen kullanılır, fi mevdi'i bane, sülasi mücerret anlamında da kullanılabilir. Yukalu bane ve ebane. Bane kelimesi ile ebane kelimesi aynı yerde kullanılabilir, aynı anlamda. Ve yahtemilu ve kitabin mübin, bu ve kitabin mübin, hani açık, aşikar kitap sözünden şu yorum çıkarılabilir. Ey beyinun, apaçıktır ki ennehu rasulun minallah. Bu kitap Allah'tan gelen bir tebliğcidir. Allah'tan gelen bir açıklayıcıdır. E veyahut da yübeyyinu ma lillahi aleyhim. Yübeyyinu beyan eder bu kitap. Neyi? Ma o şey ki lillahi aleyhim. Kullar üzerinde Allah'a ait olan hakkı açıklıyor. E veyahut da ma li ba'zihim ala ba'zin. Bir kısmının bir kısmı üzerindeki insanlar arasında, hani insanların karşılıklı hak ve hukukunu açıklıyor olabilir.
Ev ma lehum ve ma aleyhim, bir fakih olarak son cümleyi getirdi bize. Lehlerine olan, yaşadıkları, yaptıkları takdirde menfaatlerine olanı ve yapmadıkları takdirde aleyhlerine olanı açıklar. Bu son cümleyle Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Efendimizin fıkıh kişinin lehine ve aleyhine olanları bilmesidir. Marifetün nefsi ma leha ve ma aleyha ifadesine atıfta bulunmuş oldu sanki. Şimdi birinci ayeti kerimeyi tamamladık. İkinci ayeti kerimede huden ve büşra lil müminin. Huden ve büşra lil müminin. Nedir bu? Müminler için bir hidayet rehberi daha ve bir müjdedir. Hüden ve büşra. Müminler kime hidayet olacak Kur'an? Öncelikle müminler için bir hidayet rehberi, yaşadıkları takdirde doğruya ulaşırlar. Devamında da onlar için bir müjde olur. Ve kavluhu hüden ve büşra lil müminin. Müminler için bir hidayet rehberi ve bir müjdedir sözüne gelince, kavluhu hüden, buradaki hüden sözü yahtemilu vecheyni, iki şekilde yorumlanabilir. Ahaduhuma, buradaki hüda kelimesi duaen, dua anlamına gelebilir. Davet anlamına gelir. Ke kavlihi, ke kavlihi, ne demek bu davet? Ve li kulli kavmin hadin. Her toplum için bir davetçi vardır. Ey da'in, davetçi vardır. Yed'ul halka, o toplumu davet eder. İlâ tevhidillahi teala, Allahu Zülcelal'in birliğine davet eden bir davetçi vardır. Feala zâlike, böyle olursa davetçi anlamı verirsek, yahtemilu kavluhu hüden, hüden sözünden anlaşılır ne? Ey duaen, bir da, dua, bir davet vardır ki yed'uhum, onları çağırıyor ila tevhidillahi teala, Allahu Zülcelal'in birliğine çağırıyor. Fe in kâne hâzâ, fe in kâne hâzâ, şayet buradaki davet ise fehuve linnâsi kâffeten, o takdirde hüden dediğimiz takdirde davet anlamı varsa bütün insanlık içindir. Hani ümmeti davet ve ümmeti icabet diye bir ifademiz var ya, ümmeti davet yeryüzündeki bütün insanların Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dinine davet edilmesini anlatır. Mesela Yahudilikte insanları Yahudiliğe davet etmek gibi bir durum söz konusu değildir. Ümmeti davet, bütün insanlık davet edilir. Buradaki de hüden kelimesi eğer davet anlamına gelirse her bir insanı dine davet etmemiz gerekiyor bizim. Zorlamamız değil, davet etmemiz gerekiyor. Bir de ümmeti icabet var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman edenlere de ümmeti icabet diyoruz. Evet. فَاِنْ كَانَ هَذَا فَهُوَ لِلنَّاسِ كَافَّةً. Eğer davet anlamında kullanılırsa buradaki hüden kelimesi bütün insanlığı içine alır. Bu davet, bir hidayet rehberi olma konusu. Ve thani, ikincisi, bu hüden kelimesi hakkındaki yorum, caizun en yuride bihi el bil huda. Caizun en yuride bil huda. Buradaki hüda kelimesiyle murad edilmesi caizdir ne? El hudellezi, o hüda, o hidayet ki huve nakidu dalali ve zidduhu. Sapkınlığın, sapkınlığın nakizi, zıddının kastedilmesi caizdir. Böyle olursa sapkınlığın dışında bir hidayet, insanı sapkınlıktan kurtaran bir hidayet rehber olursa fehuve lil mu'minine haseten, o takdirde sadece müminler için olur. Yani davet anlamında kullanılırsa bütün insanlık için, yani ümmeti davet için, sapkınlığın zıddı olarak kullanılırsa sadece müminler için. Ve in kâne erâde bihi el beyâne ve duâe, şayet buradaki hüda kelimesiyle açıklamak ve davet etmek kastedilmiş ise, ikisi aynı anda kastedilir ise, fehuve lil külli, o takdirde bütün hem Müslümanlar için hem de diğer insanlar için düşünülür. Ve kavluhu, yine aynı söze bir başka yorum getirecek. Huden ve büşra lil müminin. Müminler için, müminler için bir hidayet rehberi ve bir müjdedir sözüne gelince, böyle bir söz kullanıldığı takdirde ne olur? Cemi'an, müminlerin bütünü için, bütün müminler için bir davet ve hidayet rehberidir. Bütün müminleri hepsini içine almış olur. Evet. Ve ale duai yekûnu kavluhu. Davet sözü üzere olursa buradaki ve büşra lil müminindeki müminler için, müminler için bir müjdedir sözü ne olur? Ey yed'uhum ilel imani billahi ve bi rasulihi. Müminleri Allah'a ve elçisine imana davet eder. Fe izâ âmenû bihi. O insanlar O insanlar, onları Allah ve Resulüne iman, imana davet eder, iman ettiklerinde kâne lehum büşra, onlar için bir müjde olur. Böylece bir müjde haline gelmiş olur. İmam Maturidi Hazretleri devamında buyuruyor ki ثُمَّ نَعَتَ الْمُؤْمِنِينَ, daha sonra hemen ayet-i kerimenin devamında Allah Celle Celaluhu müminleri vasıfladı, onları övdü ve vasafahum, ve onları vasıfladı. Ne ile, nasıl? Fekale, şöyle buyurarak: اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, onlar namazı ikame ederler, düzenli kılarlar ve yu'tûne zekate, zekatı öderler. Daha vehum bil ahireti, bir de onlar var ya ahirete hum yukinun, tam manasıyla kesin bir şekilde iman ederler. Ki bizim de mahalli istişhadımız bu ayeti kerime. Hem Neml suresinde hem de Lokman sureyi celilesinde. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ zekate. Namazı kılan, zekatı veren o müminler var ya, bu söze gelince yahtemilu kavluhu. Bu söz şöyle yorumlanabilir. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ zekate. Namazı kılan, zekatı veren o müminler, eyyani yukirrûne bihima. Namazın farziyetini, orucun farziyetini ikrar, şey, zekatın farziyetini ikrar ederler ve yu'minûne biha, ona da hakkıyla iman ederler. Yani burada ikrar ifadesini kullandı. Maturidilerin ve ehli sünnetin bakışı kalp ile iman, kalp ile tasdik iman, dil ile ikrarı vurgulamış oldu. لِأَنَّ مِنَ النَّاسِ, zira insanların bazıları kâne yu'minu billahi ve rasulihi, men kâne yu'minu billahi ve rasulihi, Allah ve Resulüne iman ediyor olduğu halde lakinnehum, onlar ebev el imane bis salati ve zekati, namaz ve zekata iman etmeye etmemişlerdir. Yani namaz ve zekatı kabul etmeye yanaşmamışlardır. Kekavlihi, tıpkı şu ayeti kerimenin bize haber verdiği gibi, yani böyle bir şey var mı? Allah ve Resulüne iman ettiği halde namaz ve zekat konusunda problem çıkaranlar mı var diye sorarsanız, tabii diyor Mevla Teala'dan size ölçü, örnek getireyim. Mevla buyuruyor ki fein tabu, şayet tövbe ederlerse ve akamus salate, namazı kılarlar düzenli olarak ve atevu zekate, zekatı da verirlerse fehallu sebilehum, onları serbest bırakın.
Demek ki iman ettikten sonra namaz ve zekat konusunda problemi olanlar olabiliyor. La yahtemilu, la yahtemilu burada düşünülemez. Ne? En ye'murahum bihasebihim, en ye'murahum bihasebihim. Onlar hakkında emir verilmiş olması düşünülemez. Nereye? İlâ en temziye senetu, senenin dolması konusunda ki fetecibu zekatu aleyhim, böylece onlara zekat vermeleri gereksin diye bir şey gerekmez. Feyu'tu, ondan sonra da getirilsinler. Fehineizin yuhillûne sebilehum. O esnada yolları boş bırakılsın, onlar serbest bırakılsın diye bir yorum yapılamaz. Ne buyuruyor Mevla Teala? Namazın varlığını, zekatın varlığını kabul ederlerse, yani ona iman ederlerse onları sonra serbest bırakın. Dolayısıyla yani tamam namaza iman ettiler, zekata iman ettiler, bir yılı doldursunlar ki onları özgür bırakalım değil. İman ettikleri anda özgürlükleri başlar demek istiyor. وَلَاكِنَّ الْاَمْرَ, buradaki emir bihasebihim, onların durumuna göre nedir? En yukirru biha, namaz ve zekatı ikrar etmeleridir, kabul etmeleridir ve yu'minu, ve ona iman etmeleridir. Böyle olunca feyuhillûne inde zâlike sebîlehum, Allah Celle Celaluhu'nun güzel kulları o esnada bunları serbest bırakırlar. Ve kedâlike kavluhu, yine aynı şekildedir. Bizim mahalli istişhadımıza, zekatla ilgili bahsimize örnek olabilir. اَلَّذ۪ينَ لَا يُؤْتُونَ zekate. اَلَّذ۪ينَ o kimseler ki la yu'tûne zekate, zekatı vermiyorlar. La yu'tûne ne demek buradaki la yu'tûne diyor İmam Maturidi? E yani la yakbelûneha, zekatı kabul etmiyorlar ve la yukirrûne biha, ve onu ikrar etmiyorlar. İman etmiyor ve ikrar etmiyor. Leyse ala fi'lil ita'i. Buradaki ödeme fiili üzere değil. Ödeme fiili değil, kabul etmiyor, iman etmiyor demektir. Fe ala zâlike el evvelu. Buradaki ilk yorumda böyledir. Yahtemilu hâdâ, bu şekilde yorumlanabilir. Ve thâni, ikinci bir şey, yahtemilul emreyni cemiyan, her iki şekilde de yorumlanması düşünülebilir. Nedir o da? El kabule vel ikrara bihima, hem kabul etmek hem de ikrar etmek, yani hem iman etmek hem de ikrar etmek üzerine, daha vel ita'e cemiyan, bir de ödemek üzerine. Yani ikisini birlikte yorumlayabiliriz diyor. İman edecek, ikrar edecek, aynı zamanda da ödeme yapacak.
Ey yani izâ kabiluhuma, namaz ve zekatı kabul ettiklerinde, iman ettiklerinde ve akarru bihima ve onları ikrar ettiklerinde ve atavha ve zekatı verdiklerinde fehineydin işte o esnada yestevcibune hâzihil bişaretelleti zikrat, zikredilen müjdeye o zaman nail olurlar. O zaman o müjdeyi hak ederler buyurdu. Şimdi ayet-i kerimenin son kısmı, burada tabi zekatın Mekke dönemi olması hasebiyle herhangi bir yorumuna geçmedi. Sadece düzenli olarak namazı kılın ve zekatı verin bahsi üzerinde durdu. Veyahut da nefis tezkiyesidir, nefsi arındırmaktır gibi daha önce yaptığı yorumlar üzerine de geçiş yapmadı. Ve kavluhu, şu söze gelince, ve hum bil ahireti hum yuqinun. Ve hum, o müminler, namazı düzenli olarak kılan, zekatı da ödeyenler var ya, bil ahireti, ahirete, hum yuqinun. Hum onlar, yuqinun kesin olarak inanırlar. El ikanu bişşey'i, bir şeye kesin olarak inanmak, huvel ilmu bihi, huvel ilmu bihi, onu bilmektir. Ne cihetiyle? Min cihetil istidlali, min cihetil istidlali, istidlal yoluyla, vel içtihadi, içtihat yoluyla, vel esbabilleti, o sebeplerle ki yüstefadu biha el ilmu, o sebepler ki yüstefadu elde ediliyor, biha o sebeplerle ne? El ilmu bil eşyai, bir şeyi bilme yollarıyla, bir şeyi bilme yollarıyla elde edilen bir bilgidir. Lel ilmu zatiyyu, yoksa Allah'ın ilmi gibi zati bir ilim değildir. Yani insan bir şeye kesin olarak inanıyor, ikan varsa Kur'an'da zikredildiği şekilde bizi tarif ederken inşallah hepimiz mukinun zümresine dahil oluruz, yukinun zümresine dahil oluruz. Eğer böyle bir ikan, kesin bir şekilde iman var ise orada insan aklını kullanmak vardır. İnsanın gönülden yaptığı içtihat vardır. İnsanın olaylara bakarak değişik yorumlara gitme durumu söz konusudur. Yoksa zati bir ilim değildir. Velidâlike bundan dolayı la yusafullahu, Allah Celle Celaluhu vasıflanmaz. Alel ikani bir şeyi, bir şey hakkında Kesin bilgi, mukin şeklinde vasıflanmaz. Ve la yukalu, Allah Celle Celaluhu hakkında denilmez. Ya mukinu, Allah için ya mukinu ifadesi kullanmaz. Li'ennehu, çünkü Allah Celle Celaluhu alimun bizatihi, zatıyla alimdir. La bil esbabi, bizim gibi sebeplerle, vesilelerle bir kısım şeyleri içtihad etmekle alim değildir. Biz olaylara bakarız, olaylar içinde konuların sebeplerini ararız, sebeplere ulaştıktan sonra aklımızı kullanırız, içtihadımızla, yorumumuzla bilgi sahibi oluruz. Bizim bilgimiz sebeplere dayalı bir bilgidir. Sebeplere dayalı, kendinden olan bir bilgi değil. Allahu Zülcelal için böyle bir durum söz konusu değil. Onun bilgisi zati bir ilimdir. Sebeplere dayalı bir ilim olmadığı için Allahu Zülcelal'den bahsedilirken onun isim ve sıfatı olmak üzere ya mukin ifadesi kullanılamaz. Benim için kullanılabilir. Sizin için kullanılabilir. Ya mukin, yani ey kesin inanan insan, sebeplere dayanarak kesin inanan insan denilebilir. İmam Maturidi Hazretleri bu ayeti kerimenin izahından sonra Lokman Sure-i Celilesinde geçen aynı ayeti kerime hakkında bu konuyu daha önce Neml suresinde izah ettik buyurmak suretiyle iki ayeti kerimenin tevilini bir yerde yaparak konuyu tamamlamış oldu. Allah Celle Celaluhu doğruyu anlayabilmeyi, bereketli bir şekilde yaşayabilmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun. El Fatiha.